Metin Purtas ihtiyar. Yine kollarımda dünden kalma delik delik şırınga izi var. Uzun kollu giymekten bıktım, benim derin kesiklerim var. Bir kader tutup götürdü o yola, delik deşik etti şırıngalar. Ana avrat geçiriyorum hayata, bak yine geçtim hayatın ırzına. Sokaklarda geçti ömür elinde pet şişeyle. Yanar döner sonrasında kül olmuş hayaller. Kan kokar sokak derin kesikler. Döndür bayram etsin ciğerler. Kaç kapakta öldü sevenler. Sevdik hem de ölümüne dayı. Gördük kollarda şırıngayı. Kafamı kırın haydi başlıyor dava. Yaşatır mıyım onu bu piç kafayla? Taksan da çelikten kelepçeyi, kırar giderim aga bilmiyon beni. Gram gram.